Kaza gece saatlerinde Gaziler Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre MA idaresindeki motosiklet, karşı yönden gelen ve U dönüşü yapmak istediği ileri sürülen İK yönetimindeki otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletin üzerinden savrulan sürücü MA ile istirahatte olduğu öğrenilen yolcu konumundaki polis memuru UG metrelerce sürüklendi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine adrese polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekiplerince yaralılar kaldırıldıkları Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Öte yandan otomobil sürücüsü İK ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürülürken olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.